İki kişi bir oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün Mert'le birlikte Fun Run 2 multiplayer oynayacağız. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk Eren. Yine bir Fun Run kapışmasıyla birlikteyiz. Bakalım bu sefer kim birinci olacak en son. En son hiç hatırlamıyorum valla.
Sen olmuşsun.
İleriye bakalım biz.
Davet ettim, gel.
Heh, tam davet kabul.
Hadi başlayalım o zaman.
Ben alttakini seçtim.
İkisi lan.
Aynen he.
Ya Mert var ya. Yaptığın delikanlılık değil yani.
Aynen. Ben sonuncuyum ya.
Kaçıncısın? Nasıl sonuncusun lan? Ya ya al işte Mert. Adam değilsin ya. Adam değilsin.
Ya ne vuruyorsun lan kafamdan?
Vurdun ya ne?
Ya yalan yalan konuşma ya. Bak şimdi ben gidiyorum. Vurdum kafadan bir tane.
Al işte.
Yendi, bitirdim.
Hadi ilk kesin.
Hadi Eren neredesin ya? 10 saat.
Hadi hadi hadi. Acıdım sana.
O üstteki.
Yok, ben alttakini seçeceğim.
Oğlum üstteki seç lan.
Ya tamam mı?
Ya tamam.
Abi keşke, bu ne böyle ya? Al işte şuna bak. Dakika dakika kes. Açıldı ki.
O sana farkı tıkamışlar lan. Ya çekme çekme. Lan vurma vurma. Oğlum yetişti mi?
Kulaklardan iyi aldım ha. Oğlum sen yetiştin mi lan? Daha sonuncuydum ki ikiye geldim. Al işte ya. Ya Mert adam değilsin.
Oğlum beni de vurdular ya. Bak bak yine vuruyorsun he. Sen vurdun bak bu sefer.
Şu an sana çek. Of. Ne oldu lan?
Oğlum
Aa, nasıl oldu lan?
ben öndeydim zaten. Kör.
Yo. Bende de ben öndeydim gözüküyor.
Dur ben sana davet attım. Davetten çıkmış.
Oğlum o King Mert sen misin?
Dur be. Evet. Benim ismim değişmiş lan.
Niye öyle yaptın sen ismini?
Ben yapmadım ki.
Niye öyle oldu lan?
He, bana az önce grup isteği diye şey geldi.
Gittin mi sen de?
Onların grubuna
Oğlum, o nasıl bir grup ismi lan?
He, aynen. İngiltere yok ya, bilmiyorum. Beni kabul etmişler falan. Değişik bir şey anlamadım.
Birinci amca. Hop süper. Şu an var ya, var ya.
Oğlum ben üçüncüyüm ya.
Ben niye çekiyorsun ki şimdi durdurken?
Ben mi çekiyorum?
Niye çekiyorsun ki durdurken? Ben seni çekiyor mu? Al işte ikinci oldum lan senin yüzünden.
Çekme karı.
Enayi.
Lan ben
Hadi lan bir saat seni bekliyoruz, gelemedin ha.
ya geldim geldim.
Hadi gel hadi gel. Kaç kaç? 2-1 mi?
Ben arkadaşlar yerinde hep gruplar falan var ha. Değişik değişik yerler var.
2-1 şu anda sen yeniyorsun beni.
Aynen şu anda ben yeniyorum.
Bunu alırsan eşitlik sağlanıyor. Alırsan 3-1. Boş boş tuzaklar kuruyorlar ya. Yok hayır vallahi. Hop. Allah'ım ya Rabbim.
Kafana
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya.
seni.
Bu ne ya? Bu ne ya? Ya o yumruğu koyan hemen oraya var ya. Ya bu nedir ya?
Aynen tam da yerine koymuş ya.
Bu nedir ya?
Ay çekme çekme.
<laughs> İyi eşit aldım ben sana.
Oğlum sen kaçıncısın? Sen kaçıncısın?
Tam arkandayım. Şu anda tam arkandayım. Şu anda tam arkandayım.
Lan!
Lan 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 lan. Lan bitirme, ne olur bitirme.
Ya. Bitirme.
<coughs> Bitirdim lan.
Ya.
Tamam, bu benim de birincisi benim. Kesinlikle benim. Son oyun değil mi?
Belli olmaz. 3-1 şu anda.
Aynen, son oyundayız ha.
Belki bir tane daha yaparız.
Ya sen kendini kazanmak için hemen şey yapma bak.
Yo.
Ya tam da güzel. Oha nasıl? Ya ben buzlara kafa attım ha orada.
Ya. Bir şeyler olmasa ya.
Oğlum hep buzlara kafa atıyorum ya.
Ya çekme lan uç. Kim çekiyor lan?
Vallahi ben çek.
Abi birdim lan birdim. 3'e düştüm.
Oğlum benim kafam hep buzlara çarpıyor ya.
Al işte Mert. Sen de adam değilsin ha. Çekiyorsun.
Ya çekeceğim tabii lan birinci olmak için.
Hop. Hop bunu da koy. Ya abi ikinci. Oha lan. Oo birinci. Hadi be birinci be. Lan ikinci olmuşum ya. Abi bak var oyunda ya.
<laughs>
50 saliseyle geç. Bak bunu alırsam berabere.
Yok.
Bunu berabere.
Hayır ya.
Bunu alırsam berabere.
Ben alırsam yeniyorum.
Aynen öyle.
Ya geri geri çektiler beni ya. Oğlum ben dördüncüyüm ya.
Abi kötü gidiyorum ya. Var ya şu an çok kötü gidiyorum. Hadi abi, hadi abi. Hadi lan bak bu elde de birinci olsam var ya. Lan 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 lan. Abi birinciliği kaptırdık ya. Tam arkamdasın ha. Hadi lan, hadi lan. Ve bitti be, birinci be. Bu kadar ya, bu kadar, bu kadar. Mert sustu mu lan? <laughs> Mert sustu.
Ya hayır ya. Dördüncü oldum ya.
Aramızdaki farka bak.
Ve berabere bitirdik. Hadi kanka videoyu bitir.
Evet arkadaşlar, bugünlük Fun Run 2 kapışmamızın sonuna geldik. Bu sefer Eren'le ilk defa bir berabere kaldık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın.